Mayıs ayının ilk pazar günü, baharı müjdeleyen rengarenk çiçekler yeni yeni açmaya başlamışken, bütün günü ılık esen rüzgarın keyfini çıkararak geçirdim. Uzun geçen bir kıştan sonra bu ruhuma çok iyi geldi. Akşam yemeğinden sonra manzarayı seyrederek kahvemi içmek üzere terasa çıktım. Şehrin ışıkları tatlı tatlı aydınlattığı için lambaları bile yakmadım. Öylece otururken korkulukların köşesindeki bayrak direğinin üzerine beyazların arasında duman rengi tüyleri olan bir baykuş bütün ihtişamıyla kondu. Önce inanamadım. Onu ürkütmemek için neredeyse nefes bile almayacaktım. En sevdiğim iki varlık bir arada. Birisi bayrağım, diğeri ise yıllardır bir kerecik uzaktan görmenin hayalini kurduğum, umutsuz bir tutkuyla sevdiğim baykuşum. Bilge kuşum karşımda oturmuş. Karanlıkta kırmızıya dönen gözleriyle bana bakıyordu. Kaçmasın, biraz daha benimle kalsın diye hiç kıpırdamadan öylece oturup karşımda şekil bulan hayalimi seyrederken hiç beklemediğim bir şekilde ötmeye başladı. Bugüne kadar bir sürü baykuş sesi dinledim. Hiçbiri bu kadar güzel, bu kadar anlamlı gelmemişti. Çığlığı andıran, insanın içine işleyen, iliklerine kadar titreten bir ses. Hem ürkütücü hem de güçlü hissettiriyor. Bir belgeselde izlemiştim. Baykuşlar gözlerine bakınca sahiplerine bile gelmezlermiş. Kafanızı çevirmeniz gerekiyormuş. Bu anı mümkün olduğunca uzatmak istesem de belki de bir daha karşıma çıkmayacak bu fırsatı değerlendirmeye karar verdim. Başımı yüzüne direkt bakmayacak şekilde çevirip hırkamın koluyla kapattığım elimi yavaşça ona doğru uzattım. Bir yandan da kısık sesle "Lütfen benden korkma, seni çok seviyorum, arkadaş olmak istiyorum. Kaçma, biraz daha benimle kal" derken kanat çırpmasıyla birlikte elimin üzerine konması bir oldu. Büyük ve güçlü bir hayvan olduğunu biliyordum ama gerçeği hayallerimin çok ötesindeydi. Yırtıcı bir hayvan olduğunu bildiğim için korkudan kalbim deli gibi çarparken ağırlığından kolum uyuştuğu halde kıpırdamadan durmaya devam ettim. İçimden bir ses, onun da benimle olmaktan mutlu olduğunu söylese de bu gerçek olamayacak kadar güzel bir ihtimaldi benim için. Kolumun üzerinde durmaya devam ederken Yine o muhteşem sesiyle kesik kesik ötmeye başladı. Bu sefer gayri ihtiyari ona döndüm ve göz göze geldik. İnanılmaz ama kaçmadı. Bir süre sessizce bakıştık. Beni tanımaya çalışır gibi kafasını bir sağa bir sola yatırıyordu. Öyle keskin bakıyordu ki içimi gördüğünü hissettim. Aramızda sevgi yüklü bir enerji akışı vardı sanki. Sözlerle değil belki ama gözlerimizle anlaştık. Ben içimden, lütfen her zaman gel. Seni görmekten hep mutlu olurum. Seni yakalamak veya kafese kapatmak istemiyorum. Özgürlüğüne saygı duyuyorum. Sen ne zaman gelirsen sevgiyle karşılanacaksın dedim. Beni anladığını hissedebiliyordum. Kafayı yemiş olmalıyım. Yıllardır bir kerecik görsem yeter diyerek hayaller kurduğum bilge kuşum elime konmuş, gözlerimizle konuşuyoruz ve üstelik ben onun ne düşündüğünü anladığıma yemin edebilirim. Kafayı kaldırıp gözlerimin içine baktı. Uzun bir çığlık atarak yükseldi. Kanatlarını öyle hızlı hareket ettirdi ki rüzgarını hissettim. Eğer bu bir hayal değilse giderken kısa bir an gülümsediğini bile söyleyebilirim. Ben onu yokluğunda da seviyordum. Varlığıysa tatlı bir hayaldi sadece. Hayalini sevdiğim birinin yokluğu varlığından bir şey eksiltmez ki. Kalpten geçen o yolda sevgi özgürlükse özgürüz ikimiz de. Bir gün yeniden buluşmanın hayaliyle özgürce sevmeye devam edebiliriz diye düşünürken bir kuş sesiyle kendime geldim. Meğer oturduğum yerde tatlı bir hayale dalmışım.